Herkese yeni videodan selam canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız iyiyim. Ama yorgunum. <laughs> Bugün Valentinstag günü. Aylardan 14. Sevgililer günü. Aşkların günü. Valentinstag'ınız, aşk gününüz kutlu olsun canlarım. Bugün eşim de çalışıyor. Ben de çalışıyorum. Bir plan yapmadık o yüzden. Zaten eve geçince de saat 21 olacak. Yani saat akşamın 9'u olacak. O yüzden bir şey yapamayacağız. Ama yarın yapmayı düşünüyoruz. Bir restoranta bir yemeğe gitmeyi düşünüyoruz. Öyle canlarım. Neyse. Ben kontonya yapıyorum şu anda. Restleri topladım. Kasa yapacaktım. Ondan sonra birkaç da kadın var. Onu kasaya koydum. O yapsın. Ben biraz dışarıda halledeyim işleri. Çünkü az kişiyiz. Birçoğu krank. Öyle canlarım. Size bir vlog başlatayım dedim. Bu vlogu devamını bugün getirebilir miyim bilemiyorum. Ama olmadı. Yarın vlogun devamını getiririm canlarım. Neyse ben işe tekrardan geri dönüyorum. Öpüldünüz. Sonraki zamanlarda görüşürüz.
Kızlar, canlar, ben eve geldim. <laughs> Eşim beni eve gelince çiçeklerle birlikte karşıladı. <laughs> Çiçek almış kendisi. Yani sadece kutlaması bile gerçekten yeterliydi. Tabii çiçek aldığı için de ayrı bir sevindim. <laughs> Çiçeğin içinde de bir tane 50 euro var. <laughs> Hediye alamadım diyor. Bu 50 euroyla kendine istediğin her şeyi al demiş. Böyle içeriye koymuş. Ve bir buket yaptırmış. Buradan tekrardan teşekkür ederim. Tabii videoyu siz biraz geç izleyeceksiniz. Ama bizim Valentinstag'ımız ikimiz de çalıştığımız için böyle geçti. Ama belki yarın bir planlar yaparız. O da belirsiz, bilinmiyor. Evet. Böyle. Sonra Rewe'den birkaç tane alışveriş yapmıştım. Bu arada bugün hiçbir şey yemek yapmadım. Çünkü kendisi söylemişti yemek yapma. Ben işten geliyorken döner alacağım demişti. Döner almış. Onları yedik. Öyle. Bizim Valentinstag böyle geçti. Çalışmakla. Zaten saatleri şu anda 10 ettik. Evi topluyordum. Bunları toplayacağım. Size bir göstereyim. Update yapayım dedim. Öyle. Sonra Rewe'den küçük bir alışveriş yaptım. Normal olan benim Red Bull'lardan aldım. Tabii ki de yarınlık. Ondan sonra Azra bunları çok sevdi. Bunlardan tekrardan aldım. Bugün yapmıştım. Yedi kendisi. Tekrardan aldım.
Ondan sonra ıslak mendili bitmişti. Bizi yarına kadar idare etsin diye böyle aldım. Çünkü yarın sanırsam market alışveriş yapacağız. Yine de bilmiyorum. Ondan sonra böyle kuponlar topluyorsunuz Rewe'de ve bu aslında 15 euro ama 9 euro indirim oldu. Yani kaça gelmiş oluyor? 6-7 euroya gelmiş oluyor. Böyle bir kase aldım. Yani hamur yaptığımda veya başka bir şey yaptığımda lazım olur diye bunu aldım. Benim hoşuma gitti. Benim böyle bir şey vardı ama kırılmıştı. Ayaz kırmıştı. O yüzden tekrardan böyle bir şey almaya ihtiyaç duydum. 7-8 euroya geldi. Aldım. Öyle. Size bir update yapayım dedim canlarım. Neyse ben bu videoyu yarın devam ettireceğim vlogu. Çünkü bugün dediğim gibi işteydim. Eve geldik, yemek yedik. Öyle.
Kızlar, canlar, görüldüğü üzere ertesi günden herkese selam. Esin ve canım. AVM'ye gittik. Birkaç Aldi'den eksiklerimizi aldık. Amacımız Azra'ya bir tane ayakkabı almaktı. Deichmann'a girdik. Böyle bir ayakkabı aldık. Bunlar 20 euroydu sanırsam aynen. Markasız falan. Green Grassland neyse. <laughs> 25 numaraya geçtik çünkü ayakkabılar küçük geliyordu. <clears throat> Bugün günlerden de sanırsam ayın 15'i cumartesi günü. Bugün evde hiçbir şey çekemedim. Ev işi yaptım, yemek yaptım. Çekmek istemedim. Dışarı gidince çekmek istemedim. Evet. Dışarı gidince de çekmek istemedim. Gelince aldıklarımı gösteririm diye. O yüzden şimdi size bir Aldi alışverişimizi yapalım. Haftalık sanırsam bu. Ne zamana kadar gidebilir, ne zamana kadar gidebilir bilmiyorum ama böyle bir alışveriş yaptık. Bugün, yarın kapalı çünkü her yere.
Bir tane elma suyu çocuklara, meyve suyu. Böyle ekmeklerden aldım. Salamlar aldım böyle. Bunu görümcemgil yapmış, geçiyorken uğradık. Bize verdi. Böyle keklerden aldım, bisküvilerden. Ondan sonra Frischkäse bayağı aldım. Böyle ekmeğe sürmelik peynirlerden. Bu da aynı şekilde. Bir tane Käse, marulumuz var. Baharatlarımız var. Bunu ilk defa deneyeceğim. Böyle. Bananamız var, avokado, meyveler var burada. Görüldüğü üzere. Böyle Erdnüsse, salam, domates, ekmekçik ve şu ştangelerden aldım. Bunlar güzel oluyor. Kağıt mendil, tuvalete taş, öyle. Görüldüğü üzere canlar. Herkese ikinci günden, üçüncü günden sanırsam selam canlarım, nasılsınız? <laughs> Evet, bu da onun üçüncüsünü getiriyoruz. Dışarıdayım, parkingdeyim. Mola yaptık. Nereye gidiyoruz bilin bakalım. Çekya'ya gidiyoruz. Çekya'ya gidiyoruz. Bugün pazar. Ama Çekya'da, Prag'da her yeri açık. Oraya gidiyoruz. İlk defa bakalım. 2 saat yol sürdüm. Şimdi daha 2 saatimiz var. Bir pauza yapıyoruz. Yemek yiyorlar bizimkileri. Ben biraz dışarıda ayaklarımı <laughs> dinlendiriyorum. Öyle canlarım. 2 saat sonra Prag'dayız inşallah, Allah kısmet ederse. Bir açılışı tekrardan size yapayım dedim. Bilgilendireyim dedim. Sonra Prag'da görüşürüz, olur mu? Hadi bakayım. <laughs> Dün şey yapmıştım. Dün akşam saat 12'de uyandık. Eşimle birlikte şey yaptık kız. Burger yaptık. Onları yiyorlar şimdi. Ben daha aç değilim. Saatlerimiz de saat 8'e gidiyor. Sabah saat 6, 6.30 gibi çekildik yola. Saatleri 8 ettik. Daha 2 saat yolumuz var. Kızlar. Kızlar, canlar, biz sonunda Prag'a vardık. Geldik. Para bozdurduk. Bir 300 euro bozdurduk. <laughs> Bayağı bir para verdiler. Bakalım o parayı nasıl anlayabileceğiz. Nereye alacağız bilmiyorum. Buradalar. Evet, Azra'nın yine krizleri tuttu tabii ki de. O ayrı bir konu. Bir sentruma geldik. Ondan sonra bakacağız bakalım ne yapacağız. Zaten burası saat gecenin 10'una kadar açık. Biz de akşamüstü tekrardan eve geri dönmeyi düşünüyoruz. Bakalım, sizi tekrardan bir haberdar ederim ben. İşte. Hı.
Sieht nicht, wir gehen am Marienplatz auf. Ha? Ondan vergisi nicht viele. Ondan vergisi nicht viele. Kızlar, canlar, çok yorgunuz. Saatleri şu anda 4 ettik. Biz eve geri yavaş yavaş dönüyoruz. 4 saatlik zaten yolumuz var. Eşim şu anda tank yaptı. Tanklayacağız full. Benzin koyduk. Stad'a gittik biraz, orada gezdik ve çok soğuktu. Tamam aşkım. Dur ben bir konuşayım. Ondan sonra orada her yeri açıktı evet, ama München'deki gibi, yani Almanya'daki gibi bütün mağazalar neredeyse çoğunlukla burada da vardı. Ondan sonra biraz arkadaşlarımızı araştırdık. Arkadaşlarımızla konuştuk falan. Onlar biraz tüyo verdiler. Ondan sonra başka bir yere geçiş yaptık biz. Orada da biraz çekebildim. Çünkü hastanem böyle video çekmek yasaktı. Çünkü sahte markaları, yani markanın sahtelerini bir kapının arkasında kilitliyorlar ve siz oraya gittiğinizde işte ister misiniz? Azar lütfen. İşte ister misiniz? Bakmak ister misiniz? Falan filan diye o kapıyı açıyorlar ve biz oraya giriyoruz. Birkaç alışveriş yaptık. Sahte de olsa alışveriş yaptık. <laughs> Aşkım. Neyse biraz alışveriş yaptık ve ben şu anda arabayı tekrardan kullanmaya geçiyorum. Autobahna iniyoruz canlarım. Yani eve geçiş zamanı tekrardan başlamış durumda.
Kızlar, herkese pazartesi gününden selam. Saatlerimiz şu anda 9'a gidiyor. Sabah oldu. Dün biz Prag'dan geldik. Çok bir şey çekemedim. Çünkü çocuklarla ilgilenmek, biraz Prag'ı gezmek, oraya buraya derken bir şey <laughs> çekemedim. Görüldüğü üzere.
Anne, çocuk dedi.
<laughs> Hatta inanır mısınız? Bugün pazartesi. Bu vlogu hemen böyle ya editleyeceğim şimdi. Editlemesi bir saat sürür. YouTube'a yüklemesi 2-3 saat sürür. Tam siz böyle bir 2-3 gibi izlersiniz bu vlogu. Böyle ekmek yeni çıkmış fırından gibi. Bu vlog biraz uzadı çünkü olmuyor canlar. İki çocuklu bir şey olmuyor. Dün bile Instagram'a paylaşamadım anlık hani nerede olduğumu. Bugün paylaştım pazartesi günü. Çok acayip. <laughs> Günlerim çok çabuk geçiyor. Ev işi, çocuklar, onlarla ilgilen, YouTube'a çok zaman ayıramıyorum. Instagram'a hiçbir yere zaman ayıramıyorum. Gerçekten çok zor.
Nasıl?
Heh?
Şu.
Alışveriş yaptık Prag'dan. Bir de söyleyeceğim. Şimdi Prag'da yani Çekya'da, Çek mi diyorlar Türkçesi nasıl? Çekye mi? Çek mi? Stadını gezdik. Yani Bahnhof denilen yerini gezdik. Zaten pazardı. Her yeri yani %80 açıktı diyebilirim. Gezdik. Ondan sonra bir arkadaşlarla konuştuk. Başka bir yer keşfettik. Oraya gittik. Orada da hambalcıların yani işte nasıl mağazalar olan insanlar oraya gidiyor. Toplu alışveriş yapıyorlar. İşte bebekti, onudur, bunudur. Öyle şeyler. Ama aşağıya indikten sonra aşağıda da tekli alışveriş yapabiliyorsunuz biraz. Böyle sanki küçük bir köy gibi bir yer. Her yeri alışveriş yerleri. Aklınıza gelecek her şey var. Ama sonra biraz daha araştırdıktan sonra mesela böyle yerin altına girdikten sonra kapalı böyle kapamışlar, kilitlemişler. Hiçbir şey gözükmüyor içerisi. Hiçbir şey gözükmüyor içerisi. Tek söyledikleri bizde markalı şeyler var. Yani tabii ki sahte onlar. Bakmak ister misiniz? Tabii biz de evet dedik. Ondan sonra zaten orasını keşfettik biz. Öyle orasını geziyorken boydan aşağı öyle sağ sol her yerde aynı şeyler var. Her yerde kapalı. Oralara falan girdik. Birkaç alışveriş yaptık. Bu markalar lüks markalar ama tabii ki de sahte. Bunu söylüyorum. Yanlış açıklama olmasın. Ben bunları size böyle gerçek markalı gibi gösterebilirdim. Pahalıya aldığım gibi de gösterebilirim. Ama neden Allah'ın gördüğünü kuldan neden saklayayım? Ben neysem onu size yansıtıyorum. Hiçbir yalan bir şey yok. Bunlar hepsi fake markalar, sahte. Bir de bir değil yani A da A değil, B, C diyebiliriz. O kıvamdalar.
Öyle oldukça aldıklarımı size bir göstereyim. Çanta aldım canlarım. Guess'in çantası. Benim çok hoşuma gitti.
Sen de ben de yapmadım.
Gerçekten. Tamam anne. Gerçekten kalitesi çok güzel. Çok hoşuma gitti. Duruşu çok hoşuma gitti. İçi de şöyle. Bir tane takma çantası da var böyle. Benim çok hoşuma gitti. Bunun fiyatı Prag olarak çekiş parası mı diyorlar? Nasıl diyorlar? Korn mu diyorlar? Kron mu diyorlar? 350 krondu. Yani bizim parayla 20 euro. Yani pazarlık falan ettik. Aldık. Şöyle gözüküyor.
Anne bitti.
Bunu aldım. İlk önce benimkini göstereyim, ondan sonra eşime.
Bu çanta.
Evet, Azra çanta almış. Göster anneciğim çantanı.
Çanta buna adı baba.
Baba almış çanta. Tamam aşkım, teşekkür ederiz gösterdiğin için. Cüzdan aldım. Yine Guess'in. Şöyle küçük küçük bir cüzdan arayış içerisindeydim zaten de. Yani oradaki neden almayayım. Böyle bir tane bölümleri var. Şöyle. Hoşuma gitti küçük. Güzel, hoş. Bunun fiyatını da hatırlamıyorum ya vallahi. Hepsini şöyle gözüküyor içi. Bunu aldım. Böyle bir takım yaptım canlarım. Ondan sonra kendime başka
Ne bitti, ne bitti, ne bitti.
bir tane
Ne bitti?
bu dur azıcık. Benim aslında böyle Türkiye'den almıştım. Yıllar öncesi. <laughs> Bir tane kemer Gucci'nin aynısı.
Seme dedim.
Ama maalesef burası soyulduğu için atmak zorunda kaldım. Tekrardan bulmuşken aldım. Şöyle. Böyle.
Seme.
Gucci'nin bir tane kemerini aldım.
Ödüler. Adı gibi.
Kemerleri ben aslında böyle elbise giyiyorken buralarına takmayı çok seviyorum. Çok hoş duruyor bence.
Tık.
Benim aldıklarım bu kadar değilmiş canlar. <laughs> Benim aldıklarım bu kadar zannediyordum ama hayır. Okay. Kendime şöyle bir tane kolye aldım. Hoşuma gitti. Kararmaz çelik diyorlar ama bilemiyorum. Çok hoş gözüküyor. Ondan sonra şuralara takmak için bu küpeler. Ha, bunun fiyatını söyleyeyim mi? Fayda eder mi? 180 kron fiyatı. Şöyle aldım. Çok hoş durmuyor kız. Çok güzel parlıyorlar ha. Öyle. Bunun fiyatı da 250 kron. Gözüküyor mu kız? Bir tane altın aslında aradım. Şuraya piercing burun için ama siyah varmış. Şöyle siyah piercing aldım. Aslında şunu şuralara takabilirsiniz ama ben burası için aldım. Evet, çocuk olunca zor oluyor. Video bile çekemiyoruz.
Ben bu bölümleri kesiyorum ama siz arka planı görmüyorsunuz. Neyse. Ve eşim bana görüldüğü üzere. <laughs> Bu herkes, yani sanırım bütün kızlarda, kadınlarda var. Hediye verilmiş. <laughs> Böyle bir tane ayıcıklı çiçekten. Çok hoşuma gitti. Zaten ben böyle hep istiyordum da. Onun hep ona gösteriyordum böyle bir şeyler. O da orada onu görünce hemen aldı bana sormadan. Ama bunun fiyatı sanırsam 650 kron. 20, 35 euro mu 30 euro mu oluyor? Hatırlamıyorum ya. Ama böyle çiçek. Tabii bunlar sahte çiçek. <laughs> Öyle bir ayıcık. Çok hoş değil mi? Tabii kız kapak videosu yapayım. Oldu. <laughs> Bunu aldık. Bunun şimdi bir tane dekor yeri bulacağız ona. Sonra eşim kendine bir şeyler aldı. Eşiminkilerini göstereceğim şimdi. Nein. Yani Milyon'un parfümünü aldı canlarım. Böyle. Dediğim gibi bunlar hepsi sahte. Gerçek yok. Reklam reklam yok. Reklam ne olsun kız? Sahte reklam mı olur? <laughs> Ondan sonra bir tane cüzdan Louis Vuitton. Şöyle gözüküyor. Ona zaten bir cüzdan lazımdı. Bir tane Tommy Hilfiger'dan ben 4-5 yıl öncesine almıştım. Sevgililer günü tekrardan. Onu kullanıyordu hep. Bunu da kendine böyle yağ ekmek gibi üzerine geldi. Öyle gözüküyor. Hoş gözüküyor bence. Ondan sonra bir tane kemer. Yine boz. Öyle. Bunlar bile şey kız baksana. <laughs> Nasıl gerçek yapıyorlar ha. Ondan sonra bir tane bere. Calvin Klein'in. Ondan sonra bir tane de çantam. Tommy Hilfiger'ın böyle asmalı, hani asıyorlar ya artık erkekler, adamlar böyle. O da böyle istedi. Bir tane onu aldık. Ama gerçekten çok kaliteli, çok güzel. Yani ciddiyim. Yani gerçekten ayıramazsın. Çok ciddiyim. Gerçekten çok güzel. Yapmışlar kız bu Çinliler bunları. Aferin onlara. <laughs> Gerçekten kaliteli, çok güzel. Öyle kızlar, aldıklarımız bu kadardı. Aldıklarımız bu kadardı. Üstleri de arttı hatta. Biz orada kaç euro bozdurduk? 300 mü bozdurduk? 300 euro bozdurduk. 300 kron kaldı. Bunları çevirmedik euroya. Belki daha bir kere gideriz diye. Böyle paralar kaldı 300 kron. Yani 20 euro mu 300 kron?
15 mi? Bilmiyorum. Bunlar kaldı. Artık daha bir kere gidersek kullanırız düşüncesiyle bıraktık. Başka bir şey aldık mı diye bakıyorum. Hayır canlarım. Böyle güzellerim. Bu vlogu şimdi ben işlerimi hallettikten sonra vloglayacağım. Yayına açacağım. Şimdi bugün evde frei var. Pazartesi dediğim gibi arkadaşıyla araba almaya gittiler. Arkadaşı araba alıyor. O da ehliyetini aldı. Yeni oluyor, hatta bir hafta oluyor aldı. Ona araba bakacaklar. Bugün annemgille benim buluşmam gerekiyor. Birkaç işimiz var onlarla. Çocuklar yine babasında kalacak. Sanırsam bugün vlog başlatmam. Ama başlatırsam da zaten haberdar olursunuz. Neyse, çok konuşmadan ben evimin işlerini halledeyim. Çocuklarıma bir bakayım. Ondan sonra editleyeyim ve yüklemeye bırakayım canlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Artık diğer vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın. Öpüldünüz.